Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Risk oynuyoruz. Arkadaşlar çoktan beri video atmıyorum. Beni biraz yani YouTube kırdı çünkü ben yani bir CSGO videosu çektim. O CSGO videosunda atamadım nedense. Atmaya izin vermedi YouTube. Yani ne olduğunu anlamadım. Yüklenemiyor hatası verdim. Bunun yani cevabını biliyorsunuz, lütfen bana söyleyin. Çünkü sadece böyle telefonla oynamak istemiyorum. Mesela bilgisayarda da oyunlarım var. Valorant var, CSGO var, Fortnite var. Benzeri oyunlar da var. Bunları da oynamak istiyorum. Sizin karşınıza çıkarmak istiyorum yani böyle bir şey olduğunu bilin diye. Hatta belki yani şey de yapabiliriz. Değiştirebiliriz bu işi. İşte öyle. Eğer öyle olursa çok iyi olacak. Ne oldu? Kapanmış. Biraz sıkıntı var nedense bilmiyorum. Biraz sonra girer. Evet, şu an yükleniyor da. 1 dakika 38 saniye, 39-40 saniye oldu. Neden açılmadı? Arkadaşlar bir de bu böyle açılmıyor. Bunu da cevabını bilenler yazabilir mi? Ona kadar sizle ne yapalım? Konuşalım. Ay. Arkadaşlar yani like, abone olun. Bu beni çok mutlu ediyor. Like atıp abone olmanız. Hani çok mutlu oluyorum. Özellikle bir böyle abone geliyor ya. Bunlar çok iyi oluyor. Yani beni çok acayip motive ediyor. Çok seviyorum. Bunun için like atıp abone olursanız sevinirim. Ordular hazırlanıyor diyor. Artık giriyor. Bu kadar uzun sürdü, neden bilmiyorum. Bir tane el atacağım. Sonra bırakacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla sürüyor. Bir de o kadar da fazla sürmesini istemiyorum açıkçası oyunların.
Benimle oynamak için yok, istemiyorum. Benimle oynamak için adım Salvador Schweinsteiger, tamam mı? Onu yazıp oynayabilirsiniz. Global hakimiyet diyelim. Oyun kur diyelim. Oyun kendim kuracağım arkadaşlar. Klasik değil, Avrupa. Avrupa'ya 20 jeton verdim. Kullandık. Başkent fethi, evet. Şimdi adam bekleyeceğiz arkadaşlar. İki kişi yapacağım çünkü çok fazla adam olunca yani bitmek bilmiyor oyun. Yani iki kişi bile çok aslında da. Yani yapacak bir şeyim yok. Oyun güzel, oyun mantığı güzel. Ama oyunda şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla jeton düşüyor. Yani jetonlar insanın kafasını karıştırıyor. İyice beni mesela çığırından çıkartıyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aranızda bu oyun zaten çok bilinen bir oyun değil. Yani çok da bilen olduğunu düşünmüyorum. Biri geldi. Gabriele Kruger diye. Hemen şu iş bitsin, geliyorum. Açtım. Arkadaşlar, evet şu an buldum maçı. Devam ediyor. Bana şeyi koy diyor. Koyabilecek bir yer yok. Ben genelde şuralara koyuyorum. Adam da Türkiye'ye koyuyor. Mantıklı bir yer. Büyük ihtimalle Türk. Bence. Evet. Oo. Pislik yaptı arkadaşlar şu an. Aha işte pislik yaparsam böyle olur. Arkadaşlar size bu oyunda direkt böyle yapmayın. Çünkü saçma bir olay. Direkt yapıyorsunuz, alıyorsunuz, sonra yeniden kaybediyorsunuz. Yani adamın sırası gelmiyor. Onun yerine toprak alsanız daha mantıklı. Çünkü sonraki ellerde size fazladan şey veriyor. Birlik veriyor. Bu yüzden bu oyunda böyle yapın diyeceğim. Önce şuraya bir 14 çok. 4 yeter. Hadi bir şey yapalım. Yok, burası çok şey. Şuraya şuralarını almak istiyorum. İttifak kurmak istiyor ya. Oyunu bilmiyorlar sanırım. Çünkü biliyorsunuz o ittifak kurunca arkadaşlar zaten oyunun bir mantığı kalmıyor. Burayı aldık. Şimdilik burayı böyle böyle bıraktım arkadaşlar. Yani bu oynamayı bilmiyor falan demeyin. Bilerek yaptım. Sonra onu düzelteceğim. Swiss Lantern aldım.
Buraya saldıracağım. Olmadı. Neyse tamam. Wales'tan, Galler'den Yorkshire'e bir şöyle girelim. Londra. Şöyle bir zar atalım. Yenildik. Tamam, boş ver. Çok da zorlamaya gerek yok açıkçası. Şuradan Norveç'i almam lazım. Abi. Bulgaristan alamadım. Saçma bir olay dönüyor şu an arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Başkentime koymayacağım açıkçası yani. Mantıklı olan da o. Başkentime burada Danimarka var. Daha mantıklı. Aynen. Tamam. Evet. Buradan da buraya koydum. Evet. Arkadaşlar farklı bir odaya geçiyorum. Geçtim şu an. Çok fazla ses çıktıysa özür dilerim. Evet. 8'lik yapmış. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şu an biraz mantıksız davranıyor değil. Oynamayı da çok bilmiyor. Yani sanırsam. Oo, 5'e 1 kaybetti. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Oyunu zaten çeke çeke anlarsınız. Ben çekince. Oyun mantığı güzel, evet. Gerçekten yani. Zaten bu kutu oyunu yani. Ondan da bilen vardır. Büyük ihtimalle. Diyeceklerim bu kadar. Daha ne diyeyim ben. Çok konuştum. Evet. Yorkshire'ı alamamış. Neresi? Londra'yı almamıştım ya. İlerlemeye çalışıyorum. Pislik yapıyor. Çok büyük bir şey gelirse oradan 14 birlik geldi. Şuradan direkt alacağım ben ona. Ve orayı elimde tutacağım. Baskın %100 kazandık. İyi oyunu falan diyor. Adamın başkentini aldık gördüğünüz gibi. Çok iyi oldu bu. Gerçekten acayip iyi oldu. Oh my god. Şurayı da aldım. Şimdi ani bir baskın da buralardan gelebilir. O yüzden buraları almak çok önemli. Alamadık. Harika. Dememin üstüne böyle bir şey olması. Yine burada da yenildik.
Netherland'den buraya mı saldırabiliyoruz? Ireland'dan şuradan birliğe saldıracağım. Aldık. Ne kadar toprak alabilirseniz kar arkadaşlar bu oyunda. Yani ne kadar alıyorsunuz kar. Gerçekten söylüyorum. Çünkü ertesi şey sana daha fazlasını veriyor. Şuradaki toprakları girse alır gibime geliyor. Şuradan ikiliyi bir şuraya koyalım. 5 birliği var. Zaten alamazmış da. Boş boşuna biraz şey yaptık. Stres yaptık. Saldırsa bir şey yapamayacak. Geri dönecek büyük ihtimalle. Çünkü saldıramaz. 4'e 6 zaten. %0. Bence. İmkansız. Evet, şimdi ne yapacağım? Biraz salaklık yaptı gerçekten arkadaşlar. Oynamayı bilmeyen bir arkadaşımız sanırım. Yine oynamaya başlamış. Arkadaşlar ben bu oyunu de bilgisayardan da oynuyorum. Ama arkadaşlarımla falan telefondan oynuyoruz işte. Yalnız çok toprak kaybettik. Neyse ama hepsi birlik. Şimdi güzel bir şey geldi mi bitti ki bunun işi şimdi. Ben yani bunu bitiririm. 16 birlik değil mi? Aynen. Şuraya bir altılık yapalım. Ay yedilik yaptık. Neyse o da olur. Şuraya da şöyle bir al yok. 5 tane yükleyelim şuraya. Geri kalanını da şuraya yükleyelim. Şimdi saldıralım. Orayı bıraktık. Nedense. Neyse sıkıntı yok. Yapabileceğinden değil zaten. Bir şey yapamaz bu. Bana şu an. Şöyle. Süpürüyoruz artık arkadaşlar. Bitirdik, süpürüyoruz. Şuradan Naples'tan var, tamam geçiş. Buradaki Naples'tan şöyle bir geçiş yapacağım. Yetmeyecek sanırım. O ikisini al. Yani onu alırım zaten, tamam. Aa, bu işleri biraz bozmadı değil. Neyse o zaman şununla devam edelim. Bir şey yapamayacak artık bana. Hiçbir şey yapamaz bu. Ve bundan sonra da sonuçlar işleniyor diyecek büyük ihtimalle. Çünkü yapacak bir şey kalmadı bunun.
Biraz ayıp ettin yalnız. Ben o kadar emek verdim oraya. Neyse. Bunu da bari boşa gitmesin. Şunu verelim. Ve sonuçlar işlem. Yine çok easy, güzel bir galibiyet aldık. Arkadaşlar video çok uzun, 12 dakika olmuş. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bu arada yeniden adımı göstereyim size. Adım Salvador Smash arkadaşlar. Buradan girip beni arkadaş ekleyip oynayabilirsiniz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay gerçekten bay bay. Şimdi bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Çok saçma bir şekilde çıç yaptım. Neyse.